Konuştunuz mu Adem'le, ne dedi?
Söylemiyor hiçbir şey.
Murat'la mı ilgiliymiş?
Söylemedi işte.
Adem söylemediyse bir başkasına sorsak. Kadir'e sorsak.
Kadir hayatta söylemez bana. Al sana Şükran.
Pişt. Ben kime soracağımızı biliyorum.
Söyler mi?
Söyler. Hayrını görün müezzin bey.
Sağ olun, siz de inşallah.
Vahit, biz sana bir şey soracağız. Sen seven insanın halinden anlarsın.
Adem benden bir şey saklıyor. Soruyorum söylemiyor. Biz de düşündük yani belki sen biliyorsundur.
Ben bir şey demeyeyim, bana sormayın.
Sakladığı bir şey var yani, öyle mi?
Tövbe yarabbim, ben yalan söyleyemem ki. Ne olursunuz bana sormayın, ben müsaade edin ben gideyim.
Bir dakika, komutan ne demiş Adem'e? Abimle mi ilgili konuştu? Ne konuştu sen biliyor musun? Biliyorsan ne olur söyle.
Şöyle olmuş,
Ne olmuş?
vasiyet varmış. İşte komutan demiş Adem'e, aman işte vermiş mektubu.
Vasiyet, ne vasiyeti? Mektupta ne yazıyor sen biliyor musun?
Daha fazla sormayın lütfen. Bak münafık olacağım sizin yüzünüzden ha.
Tövbe estağfurullah, yalan söylemiyorsun ki.
İşte söylersem olacağım.
Ama söylemeyerek doğru söylememiş oluyorsun.
Hah?
O da doğru tabii. Şimdi vasiyet yani mektup evlilikle ilgiliymiş. Yani Murat evlilikle ilgili yazmış mektubu.
E bu muymuş sakladığı şey? Fidan, Murat zaten biliyordu Adem'le ikinizin durumunu.
E zaten Adem söylemeye çekiniyordu. Bir de kasabalı falan duyarsa ne yaparım deyip duruyor demiştin sen.
Vahit, başka ne demiş Murat'ım?
Ne olursunuz daha fazla sormayın. Ben müsaadenizle gideyim.
Tabii müezzin bey, buyurun.
Müezzin Bey nereden çıktı?
Yok kız, ben tabakları alacağım.